Merhabalar, onuncu soruyla devam edelim. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi çift sayıdır? A artı B çarpı C'nin tek olduğu söyleniyor. A artı C çarpı B'nin de çift olduğu söyleniyor. Teke tek diye düşünelim. A artı B tek ise teke çift, çifte tektir. A artı C çarpı B'nin çift olduğu biliniyor ise C'nin kesinlikle tek olduğunu söyleyebilirim. İki durum için A çift olsaydı çift artı tekten tek, tek çarpı tek çifti verir miydi? Vermezdi. Demek ki tek, çift, teklik için geçerlidir değil mi? Pardon, çiftlik için geçerli. Çünkü öncekini denedik. Tek, A'nın tek olduğu, C'nin tek olduğu biliniyor. B de buradan çifttir. Teke tek topladığımda çift, çift çarpı çift de çifti verecektir. A çarpı B, A tek, B çift, çarptım çift, C tek, teki mi verdi? A çarpı C tek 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 artı çift tektir. B çarpı C tek çift, A tekten çifttir. Şuraya alıyorum. A'nın B'ninci kuvveti tekin. Önceki sorularda da çözdük. N'inci kuvveti tektir. N doğal sayıların bir elemanıdır. Tek artı C tekten çifti verecektir. on birinci soruyla devam ediyorum. A, B birer pozitif tam sayı olmak üzere ifadelerinden birinin tek sayı, diğerinin çift sayı olduğu biliniyor. Buna göre hangileri çift sayıdır? Diyelim ki A çift olsaydı bu ifade çift olacaktı. Çift artı çift yine çift olacaktı. E, ikisinin de çift olma durumu var mı? Yok. Birinin tek olması gerekiyor. A kesinlikle tektir. Tek bir sayı. Tek bir sayıyla iki B'den dolayı çift olacaktır. Buradan tek gelecek. O zaman bu ifadenin çift olması lazım. O zaman B'nin de ne olması lazım? Çarptığımda çift olması için çift olması gerekiyor. Hangileri çift sayıdır? B çift sayıdır. A tek sayıdır. A artı B. A tekti, B çiftti. Sonuç tek mi gelir? Yalnız iki. Devam ediyorum. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere ifadelerinden birisi tek sayı, diğeri çift sayıdır. Buna göre A, B ve C sayılarından hangileri kesinlikle tek sayıdır?
A'nın çift olduğunu varsayalım. Çift için sonu çift gelecek. Çift için sonu çift gelecek. Demek ki ikisi de çift olma durumu var mı? Hayır. Demek ki A kesinlikle nedir? Tek sayıdır. B'nin çift olduğunu düşünelim. Çift gelir. Çift için C hakkında yorum yapabilir miyim? Yapamam. C hakkında şöyle yorum yapabilirim. Bu ifade çift ise bu ifadenin de tek olmasını istiyorum. Tek olması için bu ifadenin de tek olması gerekiyor. O zaman C tektir. Eğer B tek olsaydı diyelim. A'nın tek olduğunu söyledik. B tek olsaydı bunun sonucu tek olurdu. Bunun sonucunun çift olması için buranın sonucunun çift olması gerekiyor. B'nin tek ise C de buradan tektir. A, B, C için A tek ise B çifttir, C tektir veya A tek ise B tektir, C de tektir. Hangileri kesinlikle tek sayıdır diyor. Kesinlikle dediği için B'de değişim söz konusudur. A ve C cevabımızdır.